Severler, merhaba hepinize, hepinize iyi günler. Bugün kısa bir program yapıp çıkacağım. Ee, E Y T'lilerin sevincini paylaşmak istedim açıkçası. Ee, evet, yirmi üç yıl mücadele ettikten sonra E Y T'liler haklarına kavuştular. Ee, bence bir anayasaya da bağlansa iyi olur bu. Hani şu türbanı falan anayasaya bağlayacaklar ya, onun gibi bu e, E Y T'lilerin hakları da, çalışanların hakları da bir anayasal güvence altına alınabilse keşke diye düşünüyorum. Ee, şimdi buradan tabii ki kamunun bütçesine bir yük gelecek deniyor vesaire ama e, gerek asgari ücret, gerek o, gerekse bu. Şimdi o zaman ülkenizde ekonomiyi açık hale getireceksiniz. Yani bütün kartlarınızı açık oynayacaksınız. Halk üretecek, satılacak ürünler ve gelir düzgün bir şekilde paylaşılacak. Adil bir şekilde, hakkaniyetli bir şekilde. Bunu yapın, sonuçlarına hep beraber katlanırız. Ama bunu yapmazsınız. Aklınızdan bile geçirmezsiniz, biliyorum. Ee, yani şunu söylemek istiyorum. Ülkenin kaynaklarından, ülkenin en başta çalışan ve üreten insanı faydalanmalı. İşveren tabii ki faydalansın. Kamu işveren hale gelsin gerekirse. Ama ülkenin kaynaklarından, nimetlerinden önce o nimetleri var eden, o nimetlerde katkısı en çok olan emekçiler faydalanmalı. yirmi beş yıl çalışmış, bütün primlerini ödemiş, yaşı tutmadığı için S S K hastanesinden bile hizmet alamayan insanlar düşünün. Olacak iş değil. Ee, yaşı tutmadığı diye bütün bütün imkanlardan, e, emekli birinin imkanlarından e, faydalanması gerekir. E, ne zaman faydalanır? Ne zaman, nasıl faydalanacak? Ama e, bir engel var. Sen emeklilikte yaşa takıldın, faydalanamazsın deniyordu. Neyse, herkesin gözü aydın. Herkese geçmiş olsun. Yıllar sonra da olsa bu hak yerini buldu. Ee, bu hak artık dediğim gibi öyle bir noktaya gelmeli ki e, anayasal güvence altına alınmalı gerekirse hiçbir zaman halkın elinden bu haklar alınmamalı.
Gerisini nasıl halledersiniz bilmem. Öte yandan tabii ne kadar asgari ücret artsa da, ne kadar emeklilikte yaşa takılanların problemi çözülse de Türkiye'de hayat pahalılığı devam ediyor. Yüzde on üç tarıma gelen süspansiyon ya da işte indirim yetmez. Her alanda insanların satın alma gücüne göre ayarlanmak zorunda fiyatlar. Yani fiyatlar böyle füze hızıyla uçmamalı. Dün iki lira olan, iki liraya kendim aldım kullandım, iki buçuk liraya. Bir çikolata on üç lira olmuş. Yani bu nasıl bir şey? Ve üstelik ben eminim ki o market zinciri o üründen en az on kamyon almıştır. Deposunda vardır, stoğunda. Alırken de ucuz almıştır. Ama ona onu bugünün fiyatıyla satmaya çalışıyor. Bu vurgunculuk yani. Bu başka bir şey değil. Bunun adı vurgunculuk, soygunculuk. Almayın kardeşim. Elinizden geldik. Bizim tek silahımız var, almamak. Almamak için özel çaba sarf etmek. Böyle har vurup harman savurmayın, harcamayın. Zaten üç kuruş parayı on beş günde bitirip diğer on beş gün borca yaşamayın. Sıkalım biraz, kemer sıkalım. Biraz almayalım, bakalım ne olacak. Yani fiyatlar gerçekçi değil. Fiyatlar düzgün değil, namuslu değil. Fiyatlar abartılı. <clears throat> Yani hangi üründe istiyorsanız gelin içindeki girdi maliyetlerini hesaplayalım. İçindeki emek, emek maliyetini hesaplayalım. İçindeki ham madde fiyatını hesaplayalım. İçindeki elektrik su fiyatını hesaplayalım. Makinenin yıpranma payını hesaplayalım. Yani bir ürünün bütün maliyetini hesaplayalım. Bu fiyatlar olmaz. Fiyatlar fahiş, acımasız, gaddar, soyguncu, vurguncu, talancı fiyatlar. Bu fiyatlarla mücadele edecek hepimiz, hepimiz etmeliyiz. Sen, ben, hepimiz bu fiyatlarla mücadele etmeliyiz. Devlet en başta olmak üzere, belediyeler başta olmak üzere, valilik başta olmak üzere bütün halk mücadele edeceğiz bu fiyatlarla. Cebine giren üç kuruş üç dakika sonra fiyatların uçmasıyla cebinde buharlaşıp gidiyor. Ne anlamı kaldı ki yani? İstersen aylığın elli milyar olsun, yüz milyar olsun. Sokağa çıktığında bir çikolatayı elli liraya alırsan, yüz liraya alırsan cebindeki yüz bin liranın bir anlamı olmaz ki. Yani fiyatlar makul olacak, ücretler satın alma gücüne sahip olacak. Yoksa bu rakamlarla oynar dururuz. Sadece rakamlarla oynamış oluruz. Başka bir anlam ifade etmez.
Evet, e, bu konuda yazmak isteyen varsa e, biliyorsunuz yaş engeli tamamen kaldırıldı. İşte insanlar askerliğini borçlanabiliyor, kadınlar doğum borçlanabiliyor. Muhasebeciler e, bu işin içinden çıkabilir. Bütün detayları onlar biliyor. Muhasebecilere de bu ara çok fazla yüklenmeyin. Herkes <laughs> aynı anda yüklenmiş. Az önce bizim muhasebeci de buradaydı. E, herkes anında, aynı anda yüklenirse e, onlar da tıkanıyor. Hem sistem tıkanıyor hem muhasebecinin kendisi tıkanıyor. Aynı anda kırk elli kişi geliyor mesela müşterisi. E, bu iş daha resmi gazetede yayınlanacak. Bir on beş günü falan bulur. E, efendim, ha, tarih geçerli. Bu saatten sonra tarih geçerli ama e, işlemlerin başlayabilmesi için öncelikle resmi gazetede yayınlaması gerekiyor. Sonra onun mevzuatı hazırlanması gerekiyor. İşte ona göre artık düzenlemeler yapılacak. Bu iyi bir kazanım, iyi bir başarı. Ama seçim vaadiyle alındı. Ama mücadele ederek alındı. Adına ne derseniz deyin, bu bir kazanım. Emekçiler adına, çalışan, üreten insanlar adına bu bir kazanım, elde edilmiş bir hak. Daha doğrusu kendi hakkının tekrar elde edilmesi. Kazanım derken birileri size e, böyle babasının kesesinden bağış yapmıyor. Öyle bir e, kimseye ezik falan kalmayın, mahcup kalmayın. E, ama <clears throat> doğrusunu söylemek gerekirse bu hükümetten önce e, bu karar alınmış, bu emeklilikte yaş meselesi. E, bu hükümet yirmi üç yıl sonra e, bu problemi çözmüş oldu. E, teşekkür ederiz. O kadar. Ya ama yirmi üç yıldır neden çözmediği için de eleştirmeye devam ederiz. Neden çözmedin kardeşim? Ne demek yaşa takılmak? Sen bana diyorsun ki git yirmi beş bin çalış, işte yedi bin iş gücü doldur. Öbürüne diyorsun ki dokuz bin günü doldur. Gel, ondan sonra sen emekli olursun. Bütün dünyada bu böyledir yani. Ha, yaş, yaş meselesi e, sizin sorununuz. O zaman deyin ki insanlar yirmi beş yaşından önce sigortalı olamaz. yirmi beş yaşında başlatın. Hem adam on sekiz yaşından sonra mükellef olabiliyor, <clears throat> hem sigortalı çalışan olabiliyor. Öyleyse o gerekli iş gününü doldurup teminatlarını da yatırmışsa, bedelini de ödemişse emekli olmasının önünde hiçbir engel olmaması gerekir. Mantık bunu söylüyor. Ha, ekonomi bozukmuş, işte ekonomiye bu yük olacakmış. Başka yerlerden çıkarın kardeşim. Memleketi sattınız. Evet. Halil İbrahim Polat Rusya'dan selam etmiş. Teşekkürler. Bizden de Rusya'ya selam olsun. Seçim olmasaydı E Y T'ler bu hakkı alabilir miydi? Vallahi iyi mücadele ediyorlardı ama buna rağmen seçimin olması da önemli bir faktör tabii Halil İbrahim Bey. Ee, Bu güzel bir şey. Yani evet, seçim önemli ama onlar da hakikaten boş durmadılar, örgütlendiler, yüz binlerce kişilik e, toplantılar yaptılar, protestolar yaptılar. E, onların da emeğine saygı duymak lazım. E, ama seçim de önemli bir etken. Eğer seçim olmasaydı biraz zor gözüküyordu. Şimdi bundan sonrası diğer başka haklarımız için mücadele etmek. Demokratik haklarımız için, ekonomik haklarımız için e, her türlü mücadele etmek. Ama bu arada da gerçekten siyasete düzgün insanların girmesini sağlamak. Bakın bizim halk olarak bir görevimiz var. Siyasete düzgün insanların girmesini sağlayalım. Temiz insanlar, halkını seven, ülkesini seven, vatanı, milleti seven, emekçiye saygılı, ciddi insanları, ciddi insanları bunları seçme, seçtirmeye çalışalım. Yani partiler önüne gelen adam, adamı alamasınlar. Mümkünse halk seçsin bunları. Öyle tepeden demokrasi, demokrasi deyip de laf, lafa gelince demokrasi diyorlar ama vekil adaylarını, belediye başkan adaylarını tepeden belirliyorlar. Genel merkezden. Hani demokrasi? Hani demokrasi? Bu iki yüzlüktür, bu başka bir şey değildir. Demokrasi diyorsanız halk seçsin. Mahallelerden seçilsin. İlçelerden, illerden, köylerden gelsin. Demokratik yolla halk seçsin. Taban taban seçsin. Var mısınız buna? Yok. Tepeden atıyorsunuz. O zaman demokrasi sözünüze inanmıyoruz. Hiçbir partiye inanmıyoruz. Yani eğer adayını halka seçtirmiyorsa o parti demokrat değil. Kim olursa olsun, hangi parti olursa olsun. Birbirimize yalan söylemeyelim. <clears throat> Evet. Partilerde kendine eğer zerre kadar saygısı varsa, halka saygısı varsa, ülkeye, vatana, millete saygısı varsa adam gibi adamları seçsin. Ülkeye hizmet edecek insanları seçsin. Yetenekli ve üretken insanları seçsin. Fedakar insanları seçsin. Köşe dönmeci insanları seçmesin bir zahmet. Yani milletvekili olup da iş takipçisi olacaksan, belediye başkanı olup da tüccar olacaksan senin gereğin yok kardeşim. Senin gereğin yok. Kabul etme ey halk. Reddet bunları, kus. Reddet, tersle. Siz halkçı insanı, vatanı milleti seven insanı, emeğe saygılı insanı seçmiyorsunuz. Ciddi, üretken insanları seçmiyorsunuz. Siz üçkağıtçıları seçiyorsunuz, şarlatanları seçiyorsunuz, köşe dönmeci anlayışı seçiyorsunuz de <clears throat> eleştir. Hırsızı, uğursuzu seçemezsin de. Eleştir.
Rüşvetçiyi, vurguncuyu seçemezsin de. Ben temiz insanlar istiyorum. Benim ülkemi yönetecek, beni temsil edecek insanlar temiz olmalı. Dürüst olmalı. Bunu talep et ya. Öyle herkes önüne gelen, önüne gelen seçemezsin. Ne münasebet. Bu seçimler önemli. Taleplerini dile getir. Gerçek uzun vadeli. Geleceğin için, çoluk çocuğunun geleceği için sağlam davran. Taleplerini dile getir. Taleplerini sağlıklı bir şekilde ve üst perdeden dile getir. Dile getir ki herkes hizaya gelsin, kendine gelsin. Bu memleket öyle üç tane gelişi güzel insanın kafasına göre yöneteceği kimsenin babasının çiftliği değil. Buna müsaade etmemelisin. Evet, yani siyaset ve ekonomi birbirinden ayrılmaz şeyler. Siyaset ve sosyoloji, siyaset ve kültür sanat, siyaset ve şehir planlamacılığı, siyaset ve çevre, bunlar birbirinden bağımsız şeyler değil. Hayatın tepesinde siyaset var. Bizi yönetenler siyasetçiler. Onlar ne biliyorsa öyle yönetiliyoruz işte. Onun için siyaset ve siyasetçi önemli. Siyasetçinin temiz olması önemli. Siyasetçinin nasıl bir siyaset izlediği konusu çok önemli. Bunlarla ilgilenmezsek, sırtımızı dönersek, yan gelip yatarsak bizi kafalarına göre evire çevire yönetirler. Evire çevire. Keyiflerine göre yönetirler. Bu ülkeyi babalarının çiftliği gibi yönetirler. Buna müsaade etmemelisiniz. Etmemeliyiz hep beraber. Çocuklarımızın geleceği için etmemeliyiz. Bağımsızlığımız için etmemeliyiz. İnsanca ve onurlu bir şekilde yaşamak için buna müsaade etmemeliyiz. Benim siyasetim, partim, partim yok. Ben sadece yolu tarif etmeye çalışıyorum. Yöntemi söylemeye çalışıyorum. Hiçbir yerde hiçbir hesabım yok. Kişisel, hiç olmadı. otuz küsur yıldır olmadı. Ben de siyaset bilirim. En az mevcutlardan çok daha fazla. Mevcutlar kadar ve mevcutlardan daha fazla siyaset bilirim. Siyasetin tarihini bilirim. Siyasetin sosyolojisini bilirim. Siyasetin felsefesini bilirim. Siyasetin psikolojisini bilirim.
Ama hiçbir hesabım yok. Ben yayıncıyım. Yazarım, söylerim. Işık olmaya çalışırım ben. Ateş böceği olmaya. Böyle karanlıkta ışımaya çalışırım. Ne kadar varsa, yani gücümüz neyse, kapasitemiz neyse, imkanlarımız neyse. Bizim yapmaya çalıştığımız bu. Hiçbir şey de beklemiyoruz karşılığında. Teşekkür bile beklemiyoruz. Hatta gelecek tepkileri göğüsleyecek kadar da güçlüyüz. Hiç sıkıntı yok. Çünkü insanlığın böyle buz kırıcılarına da ihtiyacı var. Buz kırıcıları bilir misiniz okyanusta? Hani o, gerçi şimdi yavaş yavaş eriyorlar ama buzulları kıra kıra giden buz kırıcı gemiler vardır. Bazılarının buz kırıcı olması gerekiyor, yol açması gerekiyor. Bugünlük bu kadar. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın, dostça kalın. İyi bakın kendinize. Yeniden buluşuncaya dek.
Radyo Şirinler, Radyo Şirinnar yüz bir nokta sıfır.
Reklam.
Ben etkilemek için tasarlandım. Gerçek tutkudan imal edildim. Takip edilmek için varım. Asi, epik ve ihtiraslı. Merinos Elegans Halı. Merinos Merve Şehir Showroom, Anka Hastanesi karşısında.